Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pixsar Art ve bugün sizlerle beraber yılbaşı takıları yapıyoruz. O zaman hadi videomuza geçelim. Farklı şekillerde takılar yapabiliriz. Örneğin bu ipleri kullanabiliriz. Bunlar takı için özellikle yapılmış. Boncuk kullanabiliriz. Ya da tüylü tellerimizi kullanarak bile bileklik yapabiliriz. Kolye de olur artık işte. Ne düşünüyorsanız, kafanızdan ne geçiyorsa. İlk başta size bu en kolayıyla, yani tüylü tellerle yapmayı gösteriyorum. Ben bu iki rengi kullanacağım çünkü yılbaşına göre bence en yılbaşı şeyi olduğunu belli eden bu iki renk. Tamam. Bu şekilde bakın, yakından gösteriyorum. İkisini böyle kıvırarak kıvırarak bir bileklik yapacağız. Bu şekilde hızlıca kıvırıyoruz. Şimdi bileklikten fazla çıkan kısımlardan küpe yapacağız. Bunun için nerede ya? Bir dakika. Heh, tamam, buldum. <laughs> Bu küpenin uç kısmını kullanıyorum. Daha önce ucunda başka bir şey varmış. Onu çıkardım. Bundan bileklik yapacağız. Bunu sarıyorum. Bildiğiniz saracağım yani. Uy, elime batmazsa tabii. Bakın şu şekilde geçiriyorum. Şimdi biraz fazlalık kalıyor tabii ki. O fazlalık kısmından da tabii halledebilirsem bunu böyle bir bileklikten çıkardığımız ucu kullanıyoruz ve buna geçiriyoruz. Tabii küçültünce geçirelim. Bazen sığmayabilir.
Şimdi bileklikten çıkan fazla kısımlardan küpe yapacağız arkadaşlar. Bunun için sadece bir küpe ucunu, o fazla kısımdan çıkan ipi ve bir tane de bileklik ucu lazım bize. Bileklik ucu dediğim süsü, aksesuar, artık ne dersek. Şimdi bu küpemizin şeyin ucunu buna ipe geçiriyoruz. Nasıl? Bu şekilde. Sarıyoruz daha doğrusu. Geçirmek değil bu. Arada fark var. Geçireceğiz. Böyle sarıyorum. Sarmaya çalışıyorum desem daha doğru olacak. Biraz zor oluyor ama hallederim. Yapılamayacak bir şey değil. Bu arada kamera gitti. Ama yine de anlatmaya devam ediyorum ya da göstermeye. Şimdi bir kısmından, şu kısmından o bileklikten çıkan aksesuarlardan, yani çıkmıyor da aldığımız o aksesuarlardan birine takıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz ki düşmesin. Yani bilekliği bir şekilde alıyor. Şimdi bunu takmayı deniyoruz. Tabii ben şu an kendi yüzümü gösteremeyeceğim için takamam. Siz kendiniz denersiniz. Umarım güzel bir şeyler olur. İşte bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.